Yeter Mayra, daha istemiyorum.
Böyle yapma ama Drew. Hadi son bir kaşık. Bu da kuklacıklar için. Kuklaları unuttum deme. Hani bizi hep keyiflendiren kuklalar var ya. Bu onlar için. Aferin sana. <laughs>
İlacını içecek.
Biliyorum. Al sen ver ona.
Mayra,
Hı. Aferin.
bana şarkı söyle.
Ne?
O şarkıyı.
Hangisini?
Annemin hep söylediğini.
Olmaz Drew. Çünkü Mayra o şarkıyı bilmiyor. Babanı çağırayım mı? O söylesin sana, ha?
Hayır, sen söyle.
E peki, başka şarkı söyleyeyim o zaman.
Hayır, onu söyle Mayra, onu.
Bak Drew, Mayra o şarkıyı bilmiyor canım. O şarkıyı bilen tek kişi var, o da annen. Hı? Mayra değil.
जोत जला दे, मोह मिटा दे, कर काया निहाल जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। मण में थे हो, कण में थे हो, सृष्टि रा भरतार जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम।
Ver şunu bana.
Rudra hayır.
Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın sen? Ona annesinin şarkısını mı çalıyorum ben?
Bak Rudra, annesine benzediğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Neden benzediğimi de bilmiyorum. Ama görünüşümüzü değiştirmemiz de mümkün değil. Tabii bunu daha önce biliyor olsaydım ben... Pek çok şey farklı olacaktı. Bir şeyleri yapmazdım. Her neyse. Drew o şarkıyı söylememi istedi, ben de ona ben bilmiyorum bir tek annen biliyor o söyleyebilir dedim. O da çok bozuldu. Ben de telefonundan dinletmek istedim.
Bak Rudra, elimden geleni yapıyorum. Gerçekten çabalıyorum. Bavulum hala gelmedi mi? İyi de nasıl olur? Şoförle konuştuk, adresi bile verdim. Çoktan getirmesi gerekiyordu.
Zaman çok kötü güzel kızım. Kimseye güven olmuyor ki. Belli ki açgözlünün tekiymiş. Fırsattan istifade eşyalarını alıp kaçmış. Ama sen hiç merak etme canım. Bak. Bunlar var. Bunları giy ne olacak? Hadi al. Kabul et. Al.
Hmm, peki. Teşekkür ederim.
Oyun asıl şimdi başlıyor. Bu giysilerden hangisini giyse Parvati'ye ikizi gibi benzeyecek. Sonra da eminim Rudra'nın aklı başından gidecek. Sonra da düğün çanları çalacak. Mayra misafir geldiği evin çok yakında gelini olacak. İkisi evlendikten sonra da biz Kaur'un kadar zengin olacağız.
Aa, Dhruv'un ilacını vermek lazım. Saati geldi. Günaydın tatlım. Nasıl oldun bakalım? İyi miyiz? Ee, e, ilaçlar şu çekmecede.
Neden dokunuyorsun? Ne gerek var? Neden ilacına dokunuyorsun?
Rudra ilaçları yatağının yanındaydı. Gece kolu çarpar döker bir şey olur dedim. Aldım çekmeceye kaldırdım.
Neden bana söylemedin?
Çünkü o sırada uyuyordun Rudra. Çekmeceye koydum. Ne var ki bunda?
Gece bir ara uyanmıştım ben. O zaman söyleseydin ya.
Yapma Rudra. Ben tam vaktinde buradayım. Rudra lütfen. Her şeye takıp büyüterek beni de kendini de germe artık. Özellikle onun yanında.
Bak benim...
<laughs> Lütfen devam edin. Kavganızı bütün gece bıkmadan seyredebilirim. <laughs>
Hadi ilacını iç.
Hayır, hayır. Dün içtiğim çok acıydı baba. Bir daha istemiyorum onu.
Acıysa acı. İlacını iç ki iyileşesin. İtiraz etme. Hadi çabuk.
Acı mı? Peki, tamam içme. Ama istersen ben tatlı olmasını sağlarım.
Nasıl yapacaksın ki?
Şşş, kimseye söyleme ama benim sihirli bir numaram var. Hı? Şimdi şu tarafa bak. Abrakadabra. Acı ilaç bir anda tatlı olacak.
Gerçekten tatlı mı oldu?
İç de bak bakalım.
Aa, gerçekten tatlı olmuş.
Biliyorum. Hadi şimdi diğerini de içelim, hadi. Aferin sana. Dünyada tatlı şekilde sunulamayacak hiçbir acı türü yoktur Rudra. En azından böyle yutmamız daha kolay oluyor.
Ben bu konuda çok da iyi değilimdir.
Ama ben iyiyimdir.
İzninle.
O kadar korkuyorum ki anlatamam. Bu plan gerçekten işe yarayacak mı anne? Ha?
Şüphen mi var kızım? Unuttun galiba. Seni bugüne kadar kaç kere yenmedim mi?
Ama anne, Parvati'nin giysileri ne işimize yarar? Hem Rudra çok inatçıdır. Mayra ona sinir oluyor zaten. Bunun içinde bir değil binlerce nedeni var kızın. Daha yemek yapmayı bile beceremiyor.
Biliyorum. Harika. Sayende yeni bir bilgiyle aydınlandım. Bunları tabii ki önceden düşündüm. İşe yaramazsa bir B planı bile yaptım.
Öyle mi?
Planıma göre Mayra ona sadece yemek yapmayacak, bir de güzel servis yapacak, görürsünüz.
Bu ne demek?
Bu şu demek. Bakın eski bir söz vardır. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer derler. Dinleyin.
Güzel.
Yürüyün.
Hadi.
Hmm. Ne giyeceğim peki? Ben bunu gördüm sanki.
Bak şuna. Bak dedim.
Aman Allah'ım, bu Parvati'nin. Hayır hayır. Ben, ben bunları giyemem, doğru olmaz. Geri vereyim ben bunları.
Doktor, tahliller çıktı mı? Sen onlara nasıl el sürersin? İzin almadan nasıl yaparsın? Bırak onları.
E, iyi de ben zaten...
Önce ütüleyip sonra da diyeceksin ki bunların paranın olduğunu bilemedim. Sana defalarca söyledim, para olmaya çalışma çünkü asla olamayacaksın.
Kapa çeneni.
Bağırma.
Önce sen bağırmaya başladın.
Mayra.
Ne oldu? Neden durdun? Az önce ne yapacaktın? Bana vuracak mıydın yoksa? Artık karına benzemeyeyim diye yüzümü mü dağıtacaktın ha? Yapsana hadi. Hayatındaki bütün sorunları bu şekilde çözebileceksen yap, durma hadi. Biliyorum bu Paro'nun sarisi. Sarisi. Ve ütüleyecek falan da değildim.
O zaman kucağında ne arıyor peki?
En azından senin gibi tutmuyorum değil mi? Sen kendine bak, yerlerde sürünüyor, üstüne bastın.
Bak Rudra, ben Paro olmayı falan istemiyorum. Halimden çok memnunum ben. Kabul ediyorum, geçen gün yaptığım şeyle seni istemeden de olsa kırdım. Bütün içtenliğimle özür de diledim. Daha fazla canını yakmak istemediğim için de bunları almış sana getiriyordum.
Senin için bütün bunları söylemek kolay tabii. Ama bilemezsin. Sevdiğini kaybetmeyi bilemezsin. Ne acı bir şeydir bilemezsin.
Tabii ya. Haklısın. Ben duyguları ve acıyı nereden bilebilirim? Hiçbir fikrim yoktur değil mi? Birini sevmek nasıl bir duygu? Ya da sonradan kaybetmek? Ben nereden bilirim? Bak Rudra, belki senin düşünce şeklini değiştiremem. Ama sürekli beni suçlamandan yoruldum. Tek bir hata yaptım. Tek bir hata ve onu da bilmeden yaptım. Bana kaç kez hakaret ettin, duygusuz dedin. Hiçbir şeye saygın yok dedin ama yetti artık. Hem bilgin olsun, bu sarıyı gidip yerinden almadım. Hizmetçiniz getirip verdi. Dediğine göre şoförüm bavulumu çalmış ve bir ara çıkıp yeni giysi alacaktım. Ama sonra burada mağazanın sabahları erken açılmadığı aklıma geldi. Dhruv'un ilacını vereyim de öyle çıkarım demiştim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra sadece Dhruv için bir şey gerektiğinde karşına çıkarım. Çünkü buraya zaten sırf onun için geldim. Sırf Dhruv için.
Sana kaç kere söyledim, benim parom olmaya çalışma. Sen asla o olamazsın. Mayra! Sevdiğin birini kaybetmek nedir sen nereden bileceksin?
Aman Allah'ım. Bu kız hala üstünü değiştirmemiş. <clears throat> Aa, Mayra? Burada böyle sıkılmıyor musun canım? <laughs> Evet, tahmin etmiştim. Dhruv bile çoktan uyudu. Tek başına ne yapacaksın böyle? Aa, ben ne düşündüm biliyor musun? Gel sana biraz Rajasthan yemeklerini öğreteyim.
Ee, tabii.
Heh.
Ama şimdi değil Şatabdi.
Aa.
Ben önce Dhruv'la ilgilenmeliyim.
<laughs> Haklısın. Onunla ilgilenmen lazım. Peki. Başka zaman yapalım. <laughs> Plan ne yazık ki büyük bir fiyasko oldu. Bari bir sonraki planımız işe yarasa. Keşke.
Nereden giysi bulacağım ben? Şatabdi... Rudra git lütfen.
Dinle benim...
Hayır, dinlemek falan istemiyorum. Git lütfen. Söyledim ya, sana meraklı değilim. Dhruv için döndüm ben. O iyileşir iyileşmez hemen tekrar çekip gideceğim zaten. Git lütfen.
Ben biliyorum yine de...
Rudra git lütfen.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın? Paro'nun giysilerini giymemiş bile.
Hı hı. Hala dünkü giysileriyleydi. Paro'nun kıyafetlerini de Rudra'ya geri verdi. Yani sevgili anneciğim, bu plan çöpe.
Yeter, benimle saçma sapan konuşma öyle.
İyi de neden yine birbirinizi yiyorsunuz? Birbirinizi yiyeceğinize kafanızı kullanın.
Ah, sen bunu bana değil annene söyle. Çöpe giden planın mimarı o. Üstelik ben daha zeki bir plan yapmıştım. Ona yerel yemekler yapmayı öğretecektim.
Şimdi bunlar önemli değil. Önce Mayra'nın bavulunu ne yapacağımızı düşünelim. Ne yapalım? Odasına geri mi götürelim?
Sümer, sen ne diyorsun? Bunu nasıl... <laughs> Rudra, <laughs> sen mi geldin? Ee, Bakın ne kadar şanslıyız değil mi? Tam da az önce bavulu bulup getirdiler.
E evet, biz de zaten Mayra'ya birazdan götürüp teslim edecektik değil mi? Kızcağız bavulunu ne kadar merak etti kim bilir.
Evet, zavallı kız.
Bu yalan daha ne kadar devam edecek?
Daha ne kadar küçüleceksiniz? Onun eşyalarını çalarak, yerine Paro gibi giydirerek ne kazanacaktınız? Son kez söylüyorum. Hayatıma müdahale etmeyi bırakın artık.
Gitti. B planımızı da uygulamadan çöpe atmış olduk.
Hmm. Bir şeyler yapmak zorundayız anne.
Sonuçta o Rudra. Mayra da ne kadar Parvati'yi bulmaya çalışırsa Mayra ondan o kadar uzaklaşacak. Bizim de bu durum karşısında bir şey düşünmemiz lazım.
Rudra neden beni...
Bavulların.
İyi de o kadın bana bavullarınız çalındı dedi.
Sümer'in odasındaymış.
Teşekkür ederim.
Ben... Mayra ben...
Rudra lütfen git.
Mayra beni bir kere...
Bak Rudra, seni gerçekten dinlemek istemiyorum. Gider misin?
Lütfen beni bir dinle.
Bu da yeni bir oyun mu, kekeleyerek konuşmaya çalışmak? İlgilenmiyorum. Git artık. Tabii. Neden söz dinleyesin ki? Tamam sen dur, ben gideyim.
Mayra... Amca bu Mayra'nın video kamerası. Annemle babamın odasında bırakmış.
Ver.
दिल की धड़कन सुनी।